Gerçekten görüntüsü tam kaplan gibi. Taşın altına girdi. Şimdi çıktı. 3 gündür kavanozdaydı herhalde, biraz suya hasret kalmış. Tekrar aşağı doğru gidiyor. Ama bayağı sağlıklı, canlı duruyor yani. Harika ya. Bu etçil salyangoz. İlk yemeği genelde diğer salyangozlar. Otçul olan salyangozlar. Onları burada yiyebildiği sürece bu evde kalıyor, gitmiyor yani bir yere. Bakalım bundan sonra bahçemizi salyangozlardan bu koruyacak. Galiba acıkmış mı, susamış mı? Maalesef bahçeye getiremedim. 3 gündür şu kavanozun içinde duruyordu. Tabii suyu falan vardı ama galiba yemek bulamadı. Ye gitsin ama bugün bir tane salyangoz indirsin mideye. Gerçekten harika bir şey ya. Şöyle bir biraz uzaktan alayım. Şurada otların arasına hazırladım. Bu da benim kivim. Bakın bu minik kivi. Şurada. Ya şunlara bakın, her yeri kivi dolu dolu. Bu erkeğe ve dişiye ihtiyaç duymayan kivi. Tek kökten oluyor ve gerçekten bol yani. Yemiyorsun, reçel yapıyorsun en sonunda. O kadar dolu. Her yeri kivi. Bakın her yeri kivi dolu bunun. İçleri dolu. Her yerinde kivi. Tavsiye ederim. Bundan alın. Dikin bahçenize.